Burada Asena'nın kendi deyimiyle o kadın düşmanlığı, kadın düşmanlığı değildi bizimki. Biz burada kibirin peşine düştük. Kibirin düşmanlığının peşine düştük. İnanın yarışı bıraktım. İnanın yarışı kazanmayı bıraktık. O kibrin peşine düşüp o kibrin başını nasıl ezeriz diye mücadele ettik. Of. Bak yüzücü kardeş. Havuzda iyi yüzdüğünü söylediler. Lakin bize göre mesele havuzun o temiz sularında yüzmek değil. Esas mesele hayat okyanusunda köpek balıkları ile yüzmektir. Biz de bu hayat yolunda, meşakkatli hayat yolunda köpek balıklarıyla iyi de yüzdüğümü arkadaşlarım söylerler. Lakin benden korktuğunu söylemişsin. Unutma ki bu tarih korkakları değil, tarih inandıkları için bedel ödemeyi göze alanları yazar. Tıpkı İskoçya'da İngilizlere karşı özgürlük mücadelesi veren William Wallace gibi. Tıpkı Küba'da Che Guevara Ernesto gibi. Çünkü bize göre mesele yaşamaktan sonra ölmek demek değil, mesele öldükten sonra yaşamaktır. Oldu. Yolun açık olsun.